Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iskambil nedir? Ee, iskambil kartlarıyla nelerdir? İşte iskambil kartlarıyla neler oynanır veya anlamları nedir? Sizlere onu öğreteceğim. Arkadaşlar e, iskambilde arkadaşlar iki tane, yani destedeki kart sayısı elli dörttür. Yani genellikle elli ikidir. elli dört olmasının sebebi iki tane jokerdir. Her destede iki tane joker bulunur arkadaşlar. Jokerler e, çoğu oyunda olmaz ama diğer oyunlarda vardır. Mesela elli bir gibi oyunlarda falan onlarda vardır. Bunları çok kullanmayın. Yani kullanmayın derken kullanılmaz. Arkadaşlar sonra dört tane sembolümüz var. Birisi karo, yani şu sembol kareye benzeyen karo. Kalbe benzeyen kupa. Bu arkadaşlar sinek, şu sembol sinek. Bu sembol da maça arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kartların bir sıralaması vardır. Bu tuz, yani astır. Bu tuz as, yani ya tuz deyin ya da as deyin. Bu arkadaşlar çoğu oyunda ya on şey çoğu oyunda ya en yüksek şey kart olarak geçer ya da bir olarak, yani ya on bir ya da bir. Arkadaşlar şimdi sıralama şu. Tuz, sonra bu kartı arkadaşlar e, papaz denir veya kral denir. Şu K harfi. Sonra arkadaşlar bu ya dam denir ya da kız denir. Ya vale denir arkadaşlar şuna, ya da e, sinek ya da e, hayır pardon sinek değil, jilet denir, vale denir ve joker denir. Arkadaşlar bu zaten on, sonra dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, ikiye kadar gelir. bir yok çünkü ya bir ya tuz oluyor, yani işte tuz oluyor bazı oyunlarda. Böyle dört çeşit sembol var arkadaşlar. Ee, bir de İskambil'de arkadaşlar otuz altılık desteler de var. otuz altılık desteler mesela durak oyunu gibi farklı oyunlarla kullanılır. İsimleri bu arkadaşlar zaten. Vali, kız, e, papaz, şey, e, işte neydi, tuz, as. As da denir ona arkadaşlar. Daha çok as denir. Arkadaşlar ve yani bu kadar. Oynanılacak oyunlar mesela birçok İskambil'de oyun vardır. Ee, ne desem işte durak var.
elli bir var. Pa-, e, pişte var. Dost kazığından tut altmış altısına. Ondan tut Spider, Solitaire gibi tek başına oynanabilen şeyler de var. Videomuz bu kadardı. E, size İskambil'in, e, kartlarının anlamını öğrettiğime göre bir dahaki videoda arkadaşlar oyunlarını da öğreteceğim. Bu kanalda sadece İskambil oyunları değil, Uno gibi başka oyunlar da ge-, size öğreteceğim. Şimdilik video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.